Gözü pek bir serüvenciyim, belki bir deli, atalarımdan kalıt bu göçebeliğim. Ne günlüğünü tutar, ne tarihini bilirim, kaldırımlarında saçlarımı döktüğüm kentlerin. Haritalardan sınır çizgilerini silmek ve güzelliklerin hakça bölüşüldüğü o masal ülkesini bulmak isterim. Yaşlı bilgelerin hep anlattığı. Yıldızlar altında uyumayı severim. Ağustos böceklerinin müziği eşliğinde dağlar ötesindeki sevgilimi düşünürüm. Hiçbir ulusa bağlı değilim, hiçbir dine. Aykırılığım buradan başlıyor, bu noktadan, buradan başlıyor. Hiçbir çerçeveye sığdırılamayışım, yenilgilerle dolu tarihinden ders almayan, uslanmaz özgürlük savaşçısıyım, silahını kendine doğrultan. Ev bark kurmaya ne niyetim ne de zamanım oldu. Pişman değilim yaşantımın düzensizliğinden, kısa ömürlü aşklar ve serüvenlerle geçmesinden. Bağlı kalamazdım bir kente uzun süre. Bu yüzden aşkları hızlı yaşadım, sevişmeleri yarım. Atım huysuzlanırdı yolculuk özlemlerim büyüyünce ve ayrılık gösterirdi yüzünü hüzün rengi. En olmadık şeylere ağlardım da hüzünler yüklenip dayanırdım arkadaşların dağda kalan ölülerine. Dudaklarımı kanatırcasına ısırarak fesleğen kokan bedenlerini öperdim. Gözyaşlarımı saklayıp yürürdüm tek başıma yeni yeni serüvenlere. Dayanırdım acının, işkencenin, yokluğun türlüsüne. Kitabın ortasından konuşanlara katlanamaz söverdim. Ayrılığın kuryesidir, tanırım ayak seslerinden. Sessizce yaklaşır, tanırım mimlenmiş gözlerinden. Gözlerin yasaklanmış bir türkü gizli söylenir. Tanırım seni en gizli yerlerinden, öperim. Geçip gittiği kentleri ateşe veren o serüvenci, ardından küller bırakan kendinden bir iz ve şiirler iliştiren kentin çıkış kapısına bendim o okunaksız el yazılarıyla. Başına paha biçilmez ödüller konan, herkesin peşine düştüğü siyasi kaçak, polis kayıtlarında hep tehlikeli, sevgilisinin kollarında yalnız sığınmacı, dönüp geriye bakamam, burada kalamam, sürerim atımı yeni serüvenlere, yeni aşklara, yeni kentlere merhaba derim, eski aşk yaralarına tuz basarak dayanırım.
Çağdaş Mecnun'u oynadım senden sonrasında hayatımın. Çöller yoktu belki upuzun, yaşadığım ortam gereği bırakamadım belki sakallarımı. Seni unuturum umuduyla kadınlara vurdum kendimi. Sabahları sevişerek başlattım. Seni daha da özleyeceğimi bilemedim her sevişme sonrası. Dudak tiryakiliğini açtım sigarada. Kötü alışkanlıklar edindim. Tuttum tarihimi seninle başlattım. Öncesi soğuk ve karanlık bir süreç, aşkların ve çiçeklerin yaşamadığı. Senli günlerin özlemiyle tekrar tekrar baktım fotoğrafımıza. Ankara anısı, bir dostun görüntülediği. Mektuplarını kaç kez okudum, kabul edemedim bir türlü bu ayrılığı. Ey yorulmaz, usanmaz serüvencisi yaşamın, yenildin artık bu kez, kabul et ve bırak gövdeni doğanın dingin kollarına. Bir gece bırak git, elinde bir valiz geldiğin kenti. Her aşk bir depremdir, sarsar insanı. Yüreğin yetmeyebilir karşılaşmaya, tenha bir kaldırımında kendinle kentin. Göçerliği bırak, yeter konup göçtüğün, yeni bir yaşam kur, yaşadıklarını unut, bir sevgiliye uydur adımlarını yeni, iklim bul kendine yaşayabileceğin, belirle coğrafyada konumunu, ülkünü ve ülkeni buldun, kendi ipini kendin çekip kapat o serüven defterini. Dedemmiş en büyük serüvenci, öyle anlatır yaşlı bilgeler, burma bıyıklı sipahiler bile söz geçiremezmiş hiç, içinde serüvencilik özlemleri depreşince ve bırakıp gidermiş ninemi, 3 aylık yörük gelinini tek başına, ondan olacak ne mal ne mülk, serüvencilik kalmış yalnızca dedemden bana. En işlek caddelerine yürüyorum kentin, unutmak için yalnızlığımı, kaldırımlarında bir aşkı yaşlandığımız ve senin bir daha dönmemek üzere bırakıp gittiğin renkli vitrinlere. Başarısız bir öğrencisiydim aşkın, karnesi hep kırık dolu, hep serüven düşleri kuran, bir gemiyle sonsuza, hep uzaklara açılan. Gül ve karanfil satıyor sokaklarda, çıplak ayaklı gecekondu çocukları. Bir gül alıyorum cebimdeki paralarla, verecek bir kimsem yok. Ah, hiç olmadı ki.
Üzengiyi icadımla bozkırda yendim yerleşik süvarileri, alıp sevgilimi ellerinden sürdüm atımı dağlara, ardımdan bir ordu gelir beni öldürmeye yeminli. 3 gün bir mağarada gizlendik, durmaksızın yağdı yağmur ki ateş benden önce bulunmuştu da dal parçaları, kuru otlar toplayıp titrek ışığında sevişmiştik. Cesur değildim, belki bir çılgın, yaşamı hiçe sayan, savaş açmışlardı bir kere, bayrak açmışlardı, yaşatmazlardı benim gibileri. Teslim ol çağrıları yankılarda yanıt vermeliydim. Cephanemi önce tüketmiştim. İçeride durmak ölümdü, dışarısı ölüm. Atlatıp bir orduyu koşmaya başladık. Havada bir okun atımızı yere serdiğini gördük. Üzengisi düştü önümüze. Sevgilimi buldu bir diğer ok. Pişman değildi seviştiğimizden. Yaralıydım, ölmeyi becerememiştim. Yine sakarlığımdan bu savaşı anlatmak için yaşamak düşmüştü payıma. Sen şimdi uzak bir coğrafyada yaralı, başka bir iklimde beni beklemedesindir. Depremler içinde yüreğin sallanmakta. Gözlerin yaşlı ve yüreğin yangınlı, üst üste sigara yakmaktasındır. Gözlerin yolda, kulağın seste. Hastasındır, benzin solmuştur, bulaşıklar birikmiş yıkayamamışsındır. Ben vurdum duymaz, arayıp sormayan hainimdir. Ne haldesin bilmeyen kalpsiz. Bir fazlalığımdır şu dünyada, serüven düşkünü bir serseri, şüphesiz vurulmalıyımdır, yaşamamalı, ölmeliyimdir.